<laughs> Sen böyle anlattıkça Kartel'in şarkısında Almanca konuşan sarı sakallı bir adam vardı. O geliyor hep aklıma. Kalınlaştırıp alem von alem und alem von das orayı söylesene kurban oldu. <laughs> Ben sana sabaha kadar neler yapmam. Kurban olduğum damram, komram, komram, kobram. Hadi devam et.
Eine für alle und eine für einen. Ay dur tamam söyleyeceğim dur.
Etme ya. Şu damran komramlı kısmı söyle. Hadi alem von alem und alem von das başar şar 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 sikim taş mar von thank you van damran komran.
O yüzden ben geleceğim oturmaya.
Müsait değiliz, sevişiyoruz.
He? Demek öyle.
Bizden başka kimse giremiyor. Değil mi bijon anahtarım?
Ahmet.
Ne bir sus ulan? Her avzun gibi aynı. Yürü git. Bana.
Ich liebe.
Hadi.
Schnell, schnell.
Sen.
Hı.
Ahmet senin evinde tek yazılı nesne kapı zilin. Ona da üşenmişsin sadece AK yazmışsın zaten.
Sap.
Ordu Fen Lisesi'nde okumuşluğumuz var abi.
Güzel. İyi o zaman. Pisiktir git.
Ama.
Gelmişini geçmişini sikeyim ben senin.
Ne dedin sen?
Gelmişini geçmişini sikeyim ben senin.
Bana mı dedin?
Ya biz nasıl insanlarla arkadaşız Sadi ya?
Boş ver abi, boş ver, boş ver.
Ne oluyor amına koyayım ya? Bir şey anlatıyoruz burada.
Önemli değil. Üstü açık nasıl olsa arabanın atlar iner.
Oğlum bu bildiğin devrilecek la.
La oğlum ona bir şey olmaz. Eski pastırıcı o ya. Devrilir ama yıkılmaz. Kalkar yerinden baksana bu eposu. Oku be oğlum. Bizim kasta boşluk yok ki. Hem adam sözünü de verdi. Sizin dizide oynamayacağım dedi. Lafını bile etmeyecek. Aa, ucunu yalar artık. Ya bir git Starım lan ben. Gerekirse beni tavandan sarkıtacaklar oğlum okuma provasına. Sen kim köpeksin ki lan? Sen bize söz vermedin mi bir daha ekmeğinizle oynamayacağım diye lan? Ha? Ulan Murat Cemcir bir şeyler söylesene. Doğru söylüyorsun lan. Olmaz öyle diyelim. Artistlik yapma diyelim. Yöneteceksen adam gibi yönet lan diyelim.
Aynen Johnny aynen.
Rabbim ben öyle şeyler anlatmadım Feride. Ne Damran'dan ne de Komran'dan bahsettim ya. Evet mutluyuz, gayet iyiyiz. Sen ne salak salak sorular soruyorsun oğlum, beni utandırıyorsun ya. Allah Allah, olan var olmayan var. Şişecek bir yerin, sakin. Ay salata mı istiyorsun kız? Hemen söylüyorum bebeğim. Garson! Üzerine konuştuğumuz, düşündüğümüz projeyi kafana göre nasıl değiştirirsin lan? Bir de benim rolümü kısaltmış Ferfecir. Sen kim köpeksin? Ahmet.
Aman tanrım bunlar others.
Ay her yerde Ahmet hop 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 hop. Ahmet? Ben bilmiyorum sizin dilli. Her yerde Ahmen. Ahmen! Yılan!
Yaradana sığınıp şuradan bir tane kurabiye alayım kendime. Ne yapıyorsunuz lan? Liseli bebeler. Ulan, ulan ben bunun sınavını göl başında vermiş adamım lan. Sen kim köpek balığısın gel. Gel lan gel. Neyi nasıl ya? Üçe bas, beşe bas. Prensesi mi kurtaracağız ya? Banka işlemciliği mi yapıyorsunuz, Figo mu oynatıyorsunuz? Kredi kartlarına bloke koyarsanız konuşacak yüzünüz olmaz tabii. Size ayrı, Tolga abi ayrı selamlarımı sunuyorum.
Ahmet, Ahmet, Ahmet. Murat'ın götünden kaşık çıktı.
Diyor lan bu. <laughs> Götünden kaşık çıkmış ya oraya geliyor. Benim kafama kaşık çıkmış diyor götünden ya. Güzel lan. Harf alayım.
Ne?
Harf alayım.
Ne?
Seyirci jokeri.
Ahmet baklagilleri pek sevmez de.
<laughs> Senin sıfatını sikeyim, o tip ne lan? <laughs>
Ahmet.
Ben varken hem de Feride'min yanında. No, no, no doktor. Yalnız bu kadar yüklü miktarda da nakit taşımıyorum yanımda. Ben portatif bankamatik olmadığım için.
Ben müdürümüzü çağırayım.
Bir dur ulan, iyi ne?
Metin Bey saat çakma olabilir.
Ulan sen çakma görmemişsin. Fiil olarak. Hiç gözüm tutmadı ha. Yazıyor mu lan sana o hastanede ha?
Ya yok ya, ne yazacak? Yazsa yazsa antibiyotik yazar bana o.
Bu 5 kişiden ikinci sıradayım efendim. Dizide de Seyit karakterine hayat veriyorum. Gerektiği yerde öldürüyorum, gerektiği yerde bayıltıyorum, gerektiği yerde osurtuyorum. Top sakal değil mi? Sadece Süpermen gözlük takınca tanımayan andavallar mallar vardı ya kardeşim. Ha bak burada gerçek örneği duruyor canlı bak.
Ya bu ne lan? Allah aşkına bir ayrılın, bir ayrı durun ya. Bari ben buradayken yapmayın.
Olmuyor böyle Feride. Allah Allah öyle kafana göre alıyorsun. Leblebi mi kardeşim bunlar ya? İlaç ilaç. Bak şimdi bir şey olmaz 10 sene sonra karaciğerim falan patlar.
Gelsene yanıma.
Aa gelmem. Hastasın sen gelmem. Caiz değil lan. Senin geçmişini sikeyim. Senin ben geçmişini sikeyim.